Bazen en çok korktuğumuz şeyleri biz mi gerçekleştiriyoruz? Kendimizi savunmaya çalışırken aslında tam da o kaderi mi yaratıyoruz? Korkularımız çoğu zaman gerçekleşmesin diye bastırdığımız ama aslında gerçekleşmesi için her şeyi yaptığımız düşüncelerdir. İnsan en çok kaçtığı şeye doğru yürür. Sadece farkında değildir. Psikolojide kendini gerçekleştiren kehanet. Bir kişinin veya grubun bir olay hakkında inandığı şeyin davranışlarını o yönde şekillendirmesi ve sonunda o inancın gerçekleşmesine neden olmasıdır. Yani somut olarak ortada olmayan bir duygunun mantığa çok yerleşmesi sonucu davranışların o yönde gelişmesine ve sonucun da istemsiz olarak bu duyguya çıkmasına denir. Örneğin ben başarısız olacağım diye düşünen biri bu korkuyla davranır. Yeterince çabalamaz ve gerçekten başarısız olur. Ya da sevgilisinin onu terk etmesinden çok korkan biri korkularını ve endişelerini ilişkide buna doğru vererek, yansıtarak aslında olmayacak bir ayrılığı kendi kaygılarının yarattığı dünyada kendi elleriyle getirebilir ve sebep olabilir. Belki de kader dışarıdan yazılan bir metin değildir. Belki de biz korkularımızla yazdığımız bir hikayenin içindeyizdir. Bir düşünceye inanırız ve o inanç davranışlarını değiştirir. Shakespeare'in Macbeth trajedisi bu kavramın en karanlık örneklerinden biridir. İskoç generali Macbeth ve arkadaşı Banquo savaş dönüşünde üç cadıyla karşılaşır. Cadılar Macbeth'in bir gün kral olacağını, Banquo'nun ise soyundan krallar geleceğini kehanet eder. Ama Banquo'nun kendisine bir krallık vaat edilmemiştir. Bu kehanet ne olursa olsun Macbeth'in kafasında büyük bir fikir tohumu ekmiştir. Bunun gerçekleşmesinden korktuğu güç hırsı ile yeni planlara girişir Macbeth. Lady Macbeth kocasının kral olma potansiyelini fark eder ve onu ikna eder. Macbeth krallık hırsı ve cadıların kehaneti yüzünden İskoç kralı Duncan'ı öldürmek için plan yapar. Macbeth Duncan'ı öldürebilmek için muhafızlarına içinde uyuşturucu bulunan bir şarap verir ve içirir. Böylece Duncan'ı herhangi bir sorun çıkmadan öldüreceklerdir. Macbeth'in de bu sayede kral olma yolunda herhangi bir engeli kalmayacaktır. Ne kadar Macbeth o an bunun yanlış olduğunu hissetse dahi eşi onu daha çok cesaretlendirir ve Duncan'ı sonunda öldürür. Kral Duncan, İskoçya'nın o dönemki kralıdır. Macbeth onun ordusunda sadık ve cesur bir general olarak görev yapmaktadır. Yani Duncan, Macbeth'in efendisi ve aynı zamanda ona güvenen bir kraldır. Fakat bu hırsı ve yeryüzüne hakim olma arzusu yüzünden ona güvenen kişiyi bile gözü görmemiştir. Güvenden ve sevgiden daha da önde gelmiştir onun için güç arzusu. Ama hiç gerçekleşmeyecek kehaneti aslında kendi elleriyle yaratmıştır da bir yandan. Korktuğu şeyi başına kendi açmıştır. Bunu çok sonra fark edecektir.
Kralı öldürdükten sonra Macbeth sürekli paranoya ve suçlulukla boğuşur. İskoçya kralı olmuştur Macbeth ama bu ona hiç zafer hissi vermemiştir. Vicdanın ağırlığı zafer hissiyatının önüne geçmiştir. Vicdanı kendisini yiyip bitirmeye başlar. Kendini daha ileriye götürecek bir şeye giriştiğini düşünürken aslında tam da dibe çekmiştir. Çünkü insanın hırsından çok içinde taşıdığı daha büyük ve yenilmez bir duygu vardır. Vicdan. Vicdanına yenik düşmüştür yani Macbeth. Daha sonra bu içindeki vicdanı bastırmak için çok daha ters psikolojili bir hamleye girişir. Banquo'yu da kehanetin tehdidi olarak gördüğü için öldürtür. Ne kadar Duncan tehdidi ortadan kalkmış olsa da Banquo kehaneti hala devam etmektedir. Banquo ortadan kalkarsa belki içindeki hissin de yok olacağı sanrısına bürünmüştür. Aslında Banquo bir krallıkta müjdelenmemiştir. Soyundan bir vaat gelmiştir. O da sadece cadılar tarafından verilmiş ağızüstü bir haberdir. Belki de hiç yaşanmayacak bir senaryoyu kendi elleriyle gerçekleştirmiştir Macbeth. Macbeth suçluluk duygusu yüzünden aklını kaybeder. Önce krallığından, daha sonra da aklından olmuştur Macbeth. Macbeth cadıların sözlerini yanlış yorumlar ve kendini güvende hissettiği için riskli kararlar alır. Sonunda düşmanları tarafından öldürülür ve kehanetler gerçekleşmiş olur. Banquo'nun soyundan krallar gelir. Macbeth ise trajedik şekilde ölür. Macbeth kehaneti kendi gerçekleştiren bir karakterdir. Hırsı ve korkuları onu trajik bir sona sürükler. Aslında belki de Macbeth hiçbir şekilde bir eylemde bulunmasaydı, korkularına yenik düşmeseydi belki de bunların hiçbiri yaşanmayacaktı. Kaderin getirisiyle kral olacak ve olmaya devam edecekti. Çevresindekiler onun için bir tehdit oluşturmayacaktı. Kendi hırsını ve kibrinin yaratmış olduğu kendi kendine gerçekleştiren kehanetini sağlamıştı kendi elleriyle. Kendi kaderinin yarattığı kehanetin tam da kucağına düşmüştü. Tam da kendisi yüzünden. Aslında gerçekleşmeyecek kehaneti kendi elleriyle yaratmıştı. Oscar Wilde'ın Dorian Gray'in portresi de tıpkı Macbeth gibi kendini gerçekleştiren kehanet temasını derinlemesine işleyen bir eser. Sadece bu kez sihirli bir tablo ve narsisizm üzerinden. Dorian Gray güzelliğiyle herkesin ilgisini çeken genç bir adamdır. Ressam Basil Hallward onun bu güzelliğinden çok etkilenerek portresini yapar. Dorian tabloyu görünce büyülenir. O sırada ressam Basil'in arkadaşı olan Lord Henry Wotton adında zeki ama sarkastik bir aristokrat ona gençlik ve güzellikten daha değerli hiçbir şey yoktur fikrini aşılar. Bu güzellik ve hazcılık fikrini Dorian'a aktararak etkisi altına alır. Bu hayatta en kıymetli şeyin yüz ve beden güzelliği olduğunu, bunun yitip gitmesinin çok acı olduğundan bahsedip durur. Dorian, Henry'nin bu düşüncesinden çok etkilenir.
Dorian tabloya bakarken şöyle bir dilekte bulunur. Keşke yaşlanacak olan ben değil bu tablo olsa. Bu dilek tuhaf bir şekilde gerçekleşir. Dorian ne kadar günaha batarsa batsın yüzü aynı kalır. Ama tablo gitgide çirkinleşir. Dorian her hata yaptığında, her günah işlediğinde kendi ruhuna ve güzelliğine hiçbir şey olmazken tablosuna bu yansımaya devam eder. Kendisi değil tablosunun çirkinleşmeye başlamasından aldığı güçle Dorian'ın günahları iyice arsızlaşmaya ve büyümeye başlar. Bu gücün hırsında boğulur Dorian. Güzelliğini korumanın verdiği güçle bencilleşir, acımasızlaşır ve ahlaken çöker. Her kötülüğün, her yalanın, her ihanetin izi tabloda belirir. Henry'den aldığı güç ve yatıştırmalarla günahlarına devam etmenin gücünü bulur kendinde. Zamanla portre kendi ruhunun aynasına dönüşür. Dorian güzelliğini kaybetmekten korktuğu için ruhundaki güzelliği yitirir. Korktuğu şey yani içsel çirkinlik sonunda onu gerçekten çirkin bir ruha dönüştürür. Basil'i tabloyu yapmakla suçlar ve öldürür. Kız arkadaşı onun yüzünden intihar eder. Gittikçe melankolinin ve kendi yarattığı kehanetin içinde boğulur. Gitgide yalnızlaşır ve günahlarının içinde boğulur. Sadece tabloya yansıdığını düşündüğü günahları artık kendi ruhuna da yansımaya başlamıştır. İşlediği günahlarla kendini yaşlandırmış ve güzelliğini, masumluğunu, çekiciliğini yitirmiştir. Portreyi bıçaklayarak günahlarından kurtulmak ister. Ama bu eylemle kendi ölümünü getirir. Portresini bıçakla doğramaya kalktığı an kendini öldürür. Uşakları onu bulduğunda yerde yaşlı ve çirkin bir bedende yatmaktadır. Bu cansız bedeni uşaklar tanımazlar. Yanı başındaki tablodaysa Dorian Gray'in genç portresi vardır. Macbeth de Dorian Gray de aynı yanılgıya düştü. Biri kaderini gerçekleştirmek için, diğeri kaderinden kaçmak için suç işledi. Macbeth kehanetin peşinde, Dorian kehanetten kaçarken boğuldu. İkisi de aynaya baktı, biri güce, diğeri güzelliğe tutundu. Ama aynalar insanın yüzünü değil, içindeki korkuyu gösterir. İkisi de sonunda aynı yere vardı. İnsan korktuğu şeyi kendisi yaratır. Çünkü kader bazen sadece içimizde büyüyen bir düşüncedir. Olacak diye inandığımız her şey biz ona inandığımız için olur.